Sırdır Arapgir. Hasretle düşledim, gözlerim doldu. Her yeri değişti, tanınmaz oldu. Yakınlar ölünce kimimiz kaldı? Yeşiller içinde sırdır Arapgir. Gidip oturmaya versen de karar. Gitmezsen hasrettir, gidersen zarar. Viran olan evler yaşlıyı yorar. Yeşiller içinde sırdır Arapgir. Çözülmez sorunlar, derindir acı. Herkes bir tarafta, kardeşle bacı. Oturan varsa da ağarmış saçı, yeşiller içinde sırdır Arapgir. Kekik kokar dağlar, bahçeler sümbül. Erkeği yiğittir, kadın narin gül. Her yerde çağlayan çeşmeler ödül, yeşiller içinde sırdır Arapgir. Kaynarca mekandı çocuğa gence, güneşi batınca gözde eğlence. Kozluk anılıyor balık denince, yeşiller içinde sırdır Arapgir. Köhnü üzümü var yenir öyünde, bütün sohbetlerde kebabı önde. Reyhan çayı ile şimdi gündemde, yeşiller içinde sırdır Arapgir. Özgür Taşdelen'den, kardeş tepteden, güzel cücügenden, büyük atmadan, yiğitler harmandır yöre tutmadan, bir uçtan bir uca sırdır Arapgir. Yazlar rüzgarlıdır, geceler serin. Gelince aklıma dalar giderim. Her yıl katlanıyor hasret değerim. Hasreti gönlümde sırdır Arapgir.